Mesnevi'de geçiyor da Efendimiz günde yetmiş kere bir de yüz kere tövbe derdi diyor. Tövbe istiğfar ederdi. yetmiş kere tövbe istiğfarının sebebi neydi? Uhud Savaşı'nda amcası Hazreti Hamza şehit olduğu zaman Hint savaş biraz öyle sakinleyince Efendimiz arkadaşlar Uhud Dağı'nda Hazreti Hamza'nın başına Vahşi'yle geldi. Vahşi'ye kulağını kestirdi, burnunu kestirdi, gözlerini oydurdu. Allah muhafaza. Göğsünü yardı, kalbini çıkarttı. Hint, Ebu Süfyan'ın karısı, o zaman Müslüman değiller. Kalbini dişledi. Aslan avına çıkan Hamza diyor. Hadi bakalım şimdi sesin çıkmıyor. Bak bak. Allah muhafaza. Efendimiz Hazreti Hamza'yı öyle görünce çok canı yandı. Nasıl hiddetlendi? Ya Rabbi, her şehit için yetmiş kafir öldürmezsem gönlüm huzur bulmaz dedi. Öyle hırslandı. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, sen rahmet peygamberisin. Neden beddua ediyorsun? Bak hele. O günden sonra her gün yetmiş kere tövbe istiğfar etti. Ama Allah peygamberinin dostunun duasını yerde koymaz. Bak şimdi olaya bak. Birkaç sene sonra Mekke fethedilirken Efendimiz özellikle tembihledi. Sakın dedi, kimseyi öldürmeyin. Hani size saldıran olmazsa. Eceli geleni caminin duvarına şey dermiş. Bak hele iki, üç koldan giriyorlar Mekke'ye. İki kol yürüyerek giriyor. Biri Hazreti Halid'in süvari birliği. Müşrikler yaya askerleri koydu. Hazreti Halid'in süvari birliğine saldırdı. Efendimiz öldürmeyin dedi de saldırınca ne yapacak? Allah'tan istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Hazreti Halid de zaten öyle cengaver. Ekim biçer gibi biçmeye başladı. Ule. Hemen Efendimiz haber verdiler. <clears throat> Ya Resulallah, Halid Mekkelileri biçiyor. Hemen birini gönderdi. Tiz Halit'e koş, dursun.
Bakın sahabe koşarak geldi. Ya Halit, Resulullah'ın selamı var. Halit durmasın vursun diyor. Allah Allah. Neyse ölen öldü. Kalanlar kaçtı şimdi. Efendimiz üzüldü tabii emri dinlenmedi diye. Hazreti Halit'i çağırdı. Ya Halit, neden emrimi dinlemedin? Haşa ya Resulallah, nasıl olur? Sana gönderdiğim sahabe ne dedi diyor. Resulullah'ın selamı var, Halit durmasın vursun diyor dedi diyor. Allah Allah. Gel buraya. Sen ne dedin? Vallahi ya Resulallah özür dilerim diyor. Siz böyle dediniz ama ben Hazreti Halit'in yanına varınca dilim tutuldu diyor. Durmasın vursun dedim diyor. <clears throat> Bir saydılar ölen müşrikleri. Kaç tane Ali Bey? yetmiş tane. Hemen Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Resulallah, Hazreti Hamza'nın başında verdiğin sözü hatırladın mı? Ahdini. Sen unuttun ama Rabbin unutmadı, intikamını aldı diyor. Hadi buyur.